Hayır, yani zengin ve fakir aşkı insanlarda değişik bir etki bırakabilir. Ama orta halli ve fakir aşkını ilk defa görüyorum.
Ay yazık. Ay ne kadar da şirinler o dişkom ya. Ay böyle gitmişler hızmadan yani yüzük yapmışlar.
Bunlarla ne kadar eğlensem, şöyle ortalama sonradan görme bir insanla dalga geçmek kadar mutlu etmiyor beni.
Aynı dertten yani müfredatı socişkom.
Sen bizi bir de aynı dertten muzdarip olduğumuzda gör tatlım. Hasan Paşa, bize 8 tane kahve yap bakayım.
8 kahve mi?
Evet. Çünkü her seferinde beğenmeyeceğiz sana eziyet olsun diye. Bu yüzden 8 tane kahveye kendini hazırla. Şöyle aşağılayıcı bir bakış atıp bir şen kahkahayla süsler misin? Beni bunlarla içli dışlı köfte etme tatlım.
Ay şey oldu. Ayakkabımın bağcığı çözüldü. Ayakkabımın bağcığı çözüldü benim. Gördünüz mü? Şey yapın siz sınıfa girin. Ben bağcığımı bağlayayım geleceğim. Tamam mı? Hadi girin. Hadi.
Oya bilir sınav yapacak, geç kalma.
Sınav mı? Ne sınavı ya? Ben dersten de kaytaramayacağım. Bunlar kesin birbirine dalacaklar. Tarafsız da kalamayacağım. Ben ne yapacağım ben şimdi ya? Ne yapacağım ya? Ha? Ne yapacağım ya? Düşün. Dikopatçığım. Canım arkadaşım benim. Sana bir şey söyleyeceğim. Aşkı toşkalarından söylesen de şu sınıfa bir bomba ihbarı yapsalar ha?
Allah Allah şekerim, neden sen kendin yapmıyorsun?
Ya kızım ben yaparsam başım belaya girer polisle.
Yani şimdi sen yapmayacaksın, senin başın belaya girmesin diye benim aşk toşkalarımın başı belaya girecek. Allah Allah.
Ya canım benim sende aşkı toşka çoktur ya. O bakımdan diyorum yani.
Ya. O ne demek be? O ne demek? Vallahi kafanı gözünü kırarım ha.
Yani böyle güzelsin, gözlerin renkli, saçların çok güzel, duduşların mükemmel. Ha?
Şiko.
Çok kötü oldu şimdi ne yapacağım ben ya? Kesin öldüm ben ya, kesin öldüm. Bari bir olgunluk gösterip olgunlukla karşılayayım. Evet, evet. Yok ya. Ne olgunluğu ya, ha ne olgunluğu, ölüm bu. Ne yapacağım ya? Ne yapacağım ben Orço, hadi düşün, düşün bir şeyler düşün. Gerçi kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş ama. Ne yapacağım ben şimdi ya? Aa,
Sen o telefonla internete girip sosyal medyadan pampiş fotoğraflarımı bulabileceğini ümit ediyorsan... Bu ne? Avuç, avcumu yalarsın. Derse hemen. Oğlum, oğlum, oğlum! Sen niye dikilip duruyorsun burada? Dikilmek derken ne ifade ettiğimi anlatabildiğimi ümit ediyorum. Ben oyabilirsem kimseyi dikiltmem. Çabuk sınıfa gir.
Tamam hocam. Önden siz buyurun.
Önden ben gireyim ki stereotipik ögelerime bakabilesin. Yürü. Yürü.
Tamam tamam. Tiyetofik mi tiyetofik?
Terbiyesiz. Ne zaman güzel bir kadın görseniz kan dolaşımınız daima güneye deveran ediyor. Daima. Gir.
İyisin iyisin ya. Sana selam verdi.
Günaydın.
Günaydın.
Oturun.
Orço. Orço. Hazır ol oğlum, dalıyoruz şimdi.
Şimdi mi dalıyoruz? Hemen mi dalacağız?
Evet.
Ya bari sınavın bitmesini bekleseydik.
Ne sınavı oğlum? Bugün sınav yok ki.
Öğretmenim.
Nedir?
Çıkabilir miyim acaba?
Küstah. Hadsiz. Sen kim oluyorsun da bana çıkma teklif ediyorsun? Demek bir parça yüz bulsan daha neler teklif edeceksin?
Yok öğretmenim ya. Ben sınıftan çıkabilir miyim dedim. Sınıftan.
Ha, anladım. Sınıftan çıkmak istiyormuş. Bunca yıl en kıymetli hazinemi koruyabilmek için göstermiş olduğum üstün dirayetimden bir kuple örnek veriyorum. Hemen tabii lafı çeviriyoruz. Çevir oğlum, çevir.
Dirayet ne ya? Dirayet ne ki? O zaten bilmez elin Yunanlısı. Öğretmenim, yani ben dirayet ne ben bilmiyorum ama... vallahi benim sizin kıymetli hazinenizde falan gözüm yok yani.
Ben oyabilirsem o gözü oyabilirim zaten çocuğum. Sen niye dersten çıkmak istiyorsun?
Çok hastayım.
Yok.
Ne hastasısın? Zaten hasta olmazsan bana çıkma teklif etmezdin. Cevap veriyorum. Hayır, asla, impossible ve ebediyen nein.
Das ist ein keine Problem öğretmenim. Problem çok büyük yani. Yani benim bağırsak kurtlarım böyle fış fış şey olmaya başladı böyle. İçeride kaynamaya başladı öğretmenim. Yani yağ pompası birazdan kartele vuracak yani. Birazdan fıslayabilirim ki fıslamıyorum. Fıslarsam bana uyarı veriyorlar yani. Çok kötüyüm. Eğer ben dışarı çıkmazsam siz dışarı çıkmak zorunda kalırsınız. Beni dışarı gönderin yani.
İğrençleşme, iğrençleşme. Reddedilince derhal savunma mekanizmaları devreye girip çirkin çirkin laflar ediliyor ki kadın kendisinden uzaklaşsın. Klasik erkek taktiği. Eve gideyimmiş. Bunun Türkçe meali gidelim de biz de bir kahve içelim demek. Çık! Çık git, nereye gidiyorsan git. Yürü!
Çok teşekkür ederim.
Sevimsiz şey. Hadi.
Çok teşekkür ederim.
Eve gidelimmiş.
Yırttım ya, vallahi billahi yırttım ya. E artık onlar içeride yesinler birbirlerini. Her iki tarafa da geçmiş olsun dileklerimi iletirim artık. <laughs> Ay be.
Evet, bugünkü konumuz eşeğli üreme her zamanki gibi.
Hocam sene başından beri eşeğli yürüyoruz ya.
Bir şey mi söyledin yavrum?
Bir şey demedim hocam.
Bir şey söylemeyerek ne çok şey anlattığını gayet iyi biliyorum. Kıvırcık saçların, gizemli sessizliğin ve iç gıdıklayıcı gülüşünle beni etkileyebileceğini zannediyorsan... Bu neydi? Avuç, avcumu yalarsın.
Koskoca İstanbul'da da biri şu kadının avucunu yalasa da kurtulsak şekerim.
Hadsiz. Hadsiz.
Bana mı dediniz hocam?
Benimle konuşurken ayağa kalk. Şimdi biraz uzun cümleler kuracağım, aklında tutmaya çalış. Babası anlamasın diye gezebileceği kadar gaz alan dobalak bir çocukken... kendinden yaşça büyük bedeni genç kalmış öğretmenlerini etkileyebilmek için sene başından beri kim bilir kaç kilo verip Yunan heykelleri gibi bir vücut yaptığını görmüyor muyum sanıyorsun?
Hocam.
Uzun uzun konuşma. Bak sinirlendim şimdi, ne olacak? Sinirlendim ben. Çıkarın tişörtleri, yazılı yapıyoruz.
Orço'ya yaptığımız şaka resmen gerçek oldu. Adamda Muslera şansı var.
Aman sorma.
Yaz soru bir.
Beni buralarla mutlu edebileceğini mi zannediyorsun acaba Murat?
İyi ama hayatım, buraları en iyi düğün mekanları. İnan daha iyisi yok.
Sen öyle zannet. Ben daha iyisini biliyorum.
Neresi peki?
Sen de bilmek ister misin?
Hı hı.
Peki görmek ister misin?
Hı hı.
Metin Beyciğim, olur mu öyle şey? Tabii ki Güzide yavrumuzun öğrenci belgesini şey yapmak iki dakikalık falan bir şey yani. Ay yok, imzalamadım. İmzalamak üzereydim. Masanın üzerine bıraktım. Olgunlaşsınlar, reçellik olsunlar diye. Nerede bu şey belge, hay aksi? Hayır size der miyim hay aksi? Size hay aksi diyenin dillerini düğümlerim ben. Konsolosluktan vize başvurusu için yarım saat içinde elinizde mi olmalı? Eliniz nerede Metin Beyciğim? Yakında mı? Hiç öyle sormuştum. Alo, alo? Alo, Metin Bey? Niye ötüyorsunuz düt diye? Ha, kapattınız. Peki. Saygılar Metin Bey. Telefonu kapattığım halde neden mi konuşuyorum? Güzel soru. Evet. Tekrar saygılar. Gitti. Nereden bakarsan bak 10.000 liralık bağış gitti. Püh, gözün kör olsun Hasan Paşa. Elin varoşuyla evleneceğim diye beni düşürdüğün duruma bak.
Ertuğrul var buradayım. Şşt. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Tek başına oynuyorsun. Tek başına ne oynuyorsun ya? Allah aşkına. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Bir daha vuruyorsun ya. Git şuraya. Çık şuradan. Git şuradan. Git şuraya. Git. Oğlan penaltı. Penaltı la. Penaltı. Penaltı. Çekil. Ben atacağım. Bir, iki, üç. Hadi. Oo.
Dur. Hey, orada pas verseydin gol girer.
Sen ne yapıyorsun orada?
Ah, hiç bir şey yapmıyorum ya.
Gördüm, kaleyi büyütüyorsun.
Yok ya büyütmüyorum oğlum ya, ben eşitliyorum böyle kaleyi, birbirine eşitliyorum böyle kaleyi.
Hadi geç kendi sahana.
Bana bak bağırma, yemin ediyorum kahveye bir telefon açarım, bütün adamları toplarım buraya, ağzını burnunu patlatırım ha.
Hadi geç kendi sahana, geç geç.
Bağırma. Sen kime vuruyorsun oğlum? Olmaz. Yok gol değil ya, offside. Gol yok, gol yok, offside var oğlum, gol yok, gol değil. Dağılın hadi gidin evinize, vermiyorum topu.
Ver oğlum topumuzu. Düdük, top senin değil ki. Aklını alırım seni. Oyarım seni ha.
Ya siz de hep beni dışlıyorsunuz ya, hep beni dışlıyorsunuz ya.
Tamam tamam, sen de oyna.
Madem ısrar ettiniz oynayayım hadi. <laughs> Hadi geçin bakayım.
Bahçesi, adam aşağısını falan kiralamış. Çok iyi.
Geniş olması tabii her zaman daha iyi. Merhaba Nazlıcığım, nasılsın?
İyiyim Filiz abla, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim tatlım, sağ ol. Annene selam söyle, uğrayacağım bir gün.
Söylerim.
Merhaba Güzide teyze, nasılsın?
Merhaba. İyiyim kızım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Oğlum geldi mi askerden?
Geldi şükür, kavuşturduk sonunda. Allah'ım yarabbim ne günlerde. Sağ salim geldi ya. Akşama şükür yemeği var. İşin olmazsa gelir misin?
Müsait olursak geliriz.
Gelin bir çay ikram edeyim.
Daha dolaşacağız çok.
Ay tamam. Tamam, görüşürüz.
Merhaba Hüseyin abi.
Ya merhaba, nasılsın Filiz? Epeydir uğramıyorsun.
Uğramayalım artık değil mi? Kuaför Emel ablaya ayıp oluyor.
Doğru diyorsun.
Hadi kolay gelsin. Lise sona kadar Hüseyin abi kesti benim saçlarımı. Emel o kadar kazıkçıydı ki Hüseyin abi tek kuruş para almazdı bizden.
Filiz, buralarda düğün yapılabilecek bir yer olduğuna emin misin?
Kesinlikle eminim. Buyurun. İşte burası.
Ne işte burası?
Benim mahallem. Benim doğup büyüdüğüm, beni koruyan, kollayan ve Filiz öğretmen olduğumda benimle gurur duyan mahallem.
Anlıyorum.
Ve beni buradaki güzel insanların duaları Ankara'ya gönderiyor, biliyor musun? Dolayısıyla beni gelinlikle görmek onların en doğal hakkı. Yani mutluluğumu onlarla paylaşmalıyım, öyle değil mi?
Yani?
Yani düğünümüzü burada yapalım. Benim mahallemde.
Aa, Orço değil mi bu?
Aa, ne yapıyor orada?
Orço!
Koşuyor. Ha. Siz kendi aranızda oynayın. Ben geliyorum ha.